Neden uzun süredir video atmıyorum? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Balkar SERAÇ. YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Neden uzun süredir video atmıyorum sorusuna cevap vermek için bu videoyu çekme gereği duydum. Çünkü 2023 yılı içerisine baktığımda Mutlu Yıllar videosunu saymayın. Mutlu Yıllar 2023'e girdik videosunu saymayın. Sadece 2023 yılı içerisinde bir Mutlu Yıllar paketlerini inceledim videosu, bir de depremden dolayı geçmiş olsun Türkiye videosunu çekmiştim. 2023 yılı içerisinde sadece bu gördüğünüz iki videoyu çektim ve başka da video çekmedim. Bunun sebebi ise aşırı yoğunluktan dolayı arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. 16 Ocak'ta anneannemi kaybettik. Belki bilmiyorsunuzdur, size anlatayım. Anneannemin kalp pili takılmıştı. O yüzden yanımıza almıştık. Bizim evde kalıyordu. Ocağın ilk haftalarında anneannem bilinci kapalı bir şekilde yatağındaydı. Ben de salonda uyuyordum. O zaman spor salonundan gelmiştim. Annem de telaştan koşturuyordu. Ben de onun sesiyle uyandım. Sonra bir baktım babam acile aramış, 112'yi aramış. Tarif ediyordu anneannem nasıl diye. Gecenin saat 3'üydü, çok iyi hatırlıyorum. Hemen ambulans evimizin önüne geldi. Ekipler geldi. Anneannemi sedyeye yatırdık. Ambulansla gönderdik hastaneye. Sonra annem de taksi çağırdı. Hastaneye gitti. Anneannem bu en son yattığıyla beraber 4 kere yoğun bakıma yattı. 3 kere yoğun bakıma yattığında kısa bir süre yatıp hemen çıkmıştı. Ama bu sonuncusunda arkadaşlar ne yazık ki süre gitgide uzadı ve dayanamaz hale geldi. 16 Ocak'ta da ne yazık ki kendisini kaybettik. 17 Ocak'ta da mezarlığa defnettik. Anneannemi kaybettikten sonra biliyorsunuz bu deprem olayı işin içine girdi. Biz de tabii spor kulübü olarak yardımımızı yaptık. Bir de 26-30 Nisan arasında bir teşvik maçım olacak. Bir teşvik müsabakam olacak. Ona da hazırlanıyorum. Salona yine her gün gidiyorum. Aşırı yoğunluktan dolayı video çekmeye fırsat bulamadım arkadaşlar. Anca işte resim çektiğim zaman hem topluluk kısmına hem de Instagram'a atıyordum yani. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. 26-30 Nisan'da teşvik müsabakam olacak. Ondan sonra artık inşallah video çekmeye başlayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.